Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere 9. sınıf seviyesinde Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu ortak sınavlarla ilgili soru çözümlerini yapacağım sizlere. Burada da gördüğümüz üzere arkadaşlar diğer tüm sınıf seviyelerinde olduğu gibi 4 adet senaryomuz bulunmakta. Hemen bakalım. Birinci senaryodan soru çözümlerine başlayalım. Bir sonraki videolarda ise sırasıyla tüm senaryoları çözeceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar senaryo 1'de toplam 6 adet soru bulunmakta. Bunların 1, 3 ve 5.sinin basit düzeyde, 2, 4 ve 6. soruların ise bir seviye daha karmaşık olduğunu, zor olduğunu söylüyor. Şöyle bakalım. İlk sorumuz önermelerle ilgili arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi P önermesini eksi 3 sayısı ile 7 sayısının çarpımının 21 olduğunu söylüyor. Q'nun en küçük asal sayı 2 olduğunu, R'nin kök 12 eksi kök 2'nin kök 10 olduğunu, S ise en küçük negatif tam sayının eksi 1 olduğu önermelerini vermiş. Doğruluk değerlerini belirleyiniz diyor arkadaşlar. Şimdi eksi 3 ile eksi 7'nin çarpımı 21 demek doğru olduğundan dolayı P önermesine 1 diyorum arkadaşlar. En küçük asal sayı 2'dir demiş. Bu da doğrudur. Kök 12 eksi kök 2 eşittir kök 10 mudur? Arkadaşlar bu işlem bu şekilde yapılmaz. Hatırlayalım. Kök 12 sayısını 2 kök 3 olarak yazıyordum. Ben bundan kök 2 çıkartırsam buraya herhangi değişken bir sayı yazamam. Yani yine kök 3 eksi kök 2 yazmalıyım. Dolayısıyla kök 10 demek yanlıştır arkadaşlar. Geliyorum son önermeye. En küçük negatif tam sayı eksi 1'dir diyor. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusunu düşünün. Sayı doğrusunda sağ tarafa gittikçe sayılar artar arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla eksi 1 sayısı tam sayı olarak sıfırın solunda yer alır. Bunun solunda eksi 2, eksi 3 gibi sayılar vardır. Sol tarafa gittikçe arkadaşlar sayılar eksi sonsuza doğru gitmektedir. Dolayısıyla en küçük dediğimiz şey en soldaki sayıdır. Dolayısıyla en soldaki sayı eksi sonsuz olduğundan dolayı biz bunu bilemeyiz. Dolayısıyla en sağdaki eksi 1 sayısı en büyük negatif tam sayı olmalıydı. Dolayısıyla S önermesi yanlış olacaktır. Dolayısıyla P önermesiyle Q önermesi birbirine denk iken R ve S de kendi arasında birbirine denktir arkadaşlar. Geçiyorum ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bize P ve Q'nun değerinin 1, Q veya R'nin ise 0 olduğunu vermiş arkadaşlar. Basit bir kural olarak V işleminde çarpma veya işleminde toplamayı düşünün diye bir kolaylık sağlayabiliriz. Yani şöyle, örneğin bize verilen P ve Q'nun değili 1 ise V'de çarpmayı düşünüyorum. Arkadaşlar zaten bunlar 1 ve 0 değerleri alabiliyor. Dolayısıyla 1 ile 1'in çarpımı 1 olduğundan dolayı P önermesine 1, Q'nun değili önermesine de 1 demeliyim. Şimdi bu elimizde bir kalsın. Sonra diğerine geçelim. Q veya R bunun eşiti yani dengi 0 ise veya da arkadaşlar toplama düşünüyorum. İki ifadenin toplamı 0 ise Q da 0'dır, R de 0'dır. Umarım burası anlaşılmıştır. Dolayısıyla şunları kontrol edelim bakalım. Q'nun değeri 1 ise Q 0'dır. Evet, ben doğru bir işlem yaptığıma göre sonuç olarak öğretmeninize P 1'dir, Q 0'dır, R de 0'dır diyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum hemen 3. sorumuza. 3. sorumuzda bir K kümesi var. A, B, C, D olarak 4 elemandan oluşuyor. Burada 3 elemanlı tüm alt kümelerini yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak. 1, 2, 3. Yani ben kümenin içine 3 tane eleman yazacaksam bende 4 eleman var. Mantık şöyle olmalı. Bunlardan, bu harflerden bir tanesi olmayacak. Yani bunun içinde. Şöyle yapıyorum. Öncelikle D'yi yazmıyorum bu kümenin içine. A, B, C dedim. Sonra yine 3 tane koltuk seçtim gibi olsun. Birinci kümede D'yi yazmamıştım. İkinci kümede C'yi yazmazsam A, B, D olur. Evet, 1, 2, 3 tane koltuk ayarladım buraya. Birincisinde D, ikincisinde C, üçüncüsünde B'yi yazmayacağım. A, C, D olacak. Ve sonuncusunda arkadaşlar 3 elemanlı alt kümesini yazarken bu sefer A'yı yazmayacağım. B, C, D olacak. Bu sistematikle giderseniz asla hata yapmazsınız. Bu soruyu geçiyorum o zaman, anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bir küme sorusu Venn şeması halinde verilmiş. A, B, C kümeleri bu şekilde verildiğine göre bana sorulanlar şu. A kesişim C. Arkadaşlar A kesişim C'nin Türkçe anlamı şu. A ve C'de ortak olan kısımlar. Yani şöyle bakıyorum. A burası arkadaşlar. B kümesinde mavi ile üzerinden ya da lacivert de üzerinden geçeyim şöyle. A ve C. Her iki çemberin arasında kalan kısım neresi diye sorarsanız şu kısım arkadaşlar. Umarım burası, pardon K'yı da çizdi burası. K'yı çizmeyeceğiz. Şöyle tekrardan mesela yeşille üzerinden geçeyim. Buranın tamamını alıyor ama şöyle olsun.
Şu kısım arkadaşlar, umarım burası görülmüştür. R ve E'yi kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla R, E diyorum ama bunlar küme olduğu için arkadaşlar küme parantezine alıyorum bunları. Geliyorum B şıkkına. B şıkkında bize sorulan şey şu. B ve C kümenin birleşimi fark A demektir arkadaşlar. Ne demek? B ve C'yi birleştir, A'yı çıkar. Ben şimdi B ve C'nin sınırlarını beraberce birleştirirsem şöyle bir şekil ortaya çıkar arkadaşlar. Bu çizdiğim eğrinin arasında kalan tüm harfler B birleşim C'ye aittir. Buradan bizim çıkarmamız gereken şey şurası, A kümesi. A kümesini şuradan kesip atarsam, bu mavi kısımdan atarsam benim elime H, G, K gelir arkadaşlar. H, K, G. Evet. Bizim B şıkkımızın cevabı ise bu şekilde bulunur arkadaşlar. Geçiyorum 5. soruya. 5. soruda bize basamak sorusu sormuş. 3 basamaklı A62 sayısı 9 ile bölümünden kalan 2'dir. Buna göre A58 sayısının 3 ile bölümünden kalanı bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar 9 ile bölünme kuralını hatırlayalım. 9 ile bölünme kuralı şöyleydi. Sayının rakamlarını topladığımızda 9 ya da 9'un katı olan 18, 27, 36 gibi sayılar olmalıydı. Benim elimde A62 3 basamaklı sayısı varsa A6 ve 2 sayısını alırım. Eğer bu 9'a bölünseydi arkadaşlar şöyle olurdu. 9 da olabilirdi, 18 de olabilirdi, 27 gibi şeyler de olabilirdi derdim. Fakat şöyle bakalım. 3 rakamın toplamı zaten en fazla 27 olabilir ki ben de 6 ve 2 diye rakamlar var. Yani toplamda 8 sayısını bulmuş oluyorum zaten. Dolayısıyla ben şöyle yapacağım arkadaşlar. 8'den sonra 9'a tam bölünen sayı 1'dir normalde. Hani burası 9 olabilirdi. Fakat kalan 2 olduğu için bunun üzerine 2 ekliyorum. Demek ki ben bu toplamda 11'i bulmalıyım. Dolayısıyla 6, 2, 8 olduğuna göre A'ya 3 cevabını vermeliyim. Yani A rakamı 3'tür arkadaşlar. Bana sorulan başka bir şey. Buradan devam ediyorum. A'ya 3 yazarsam 358 sayısını bulmuş oluyorum. Buradan ise 3'e bölünme kuralını çalıştırırsam, 3'e bölünme kuralı sayıların rakamlarını topluyordum. Bunu 3'e bölmeye çalışıyordum daha sonra. 8, 5, 3'ün toplamı arkadaşlar 16'dır. 16'yı ben 3'e böldüğümde 3 kere 5 15, kalan kısım 1 olduğundan dolayı A58 sayısının 3'e bölümünden kalan 1'dir diyorum. Umarım burası anlaşılmıştır. Ve senaryo 1'in son sorusuna geçtik arkadaşlar. Klasik bir EBOB-EKOK sorusu. Bakalım ne diyor bize? Bir un fabrikasında 126 kilogram yulaf unu, 216 kilogram siyez unu, 270 kilogram çavdar unu vardır. Bu unlar birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak biçimde kilogram cinsinden eşit miktarda olacak şekilde çuvallara koyulacak.
Koyulan unun en fazla kaç kilogram olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar hocalarınız eğer konuları bitirdiyseniz bu konuyla ilgili kesinlikle soru soracaktır. Yapacağınız işlem şu: 126, 216 ve 270 sayısını alıp bunları EBOB'unu bulmak arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapabilirim? EBOB'da şundan bahsedeyim arkadaşlar. İlla ki böyle asal sayı olan ilk sayı 2'den başlamak zorunda değilsiniz. 3'e de bölebilirsiniz. Bölünüyorsa 4'e de bölebilirsiniz. Yani hiçbir problem olmayacaktır. Ben burada yine 2'den başlayayım şöyle. 2'ye böldüğümü düşünelim. Burada 63, burada 108, burada ise arkadaşlar 135 sayısı ortaya çıkıyor. Biraz önce şundan bahsetmiştim. İlla 2'ye bölmek zorunda değilsiniz gibi. Burada mesela 3'e de bölebilirsiniz ama ben değişiklik olsun diyorum. Hepsinin 9'a bölündüğünü bildiğim için 9'a bölüyorum. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Sonuçta hepsi bölünüyor. 63 7'ye bölündü, 9'a bölündüğünde 7, 108 9'a bölündüğünde 12, 135 9'a bölündüğünde 15 yapar arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Yani 2 kere 3'e bölmek yerine bir kere 9'a bölmek de aynı şeyi verir. Bilginiz olsun. Şimdi bunu nasıl anlamlandıracağız arkadaşlar? Şu şekilde. Benim burada bulduğum EBOB, yani 2 çarpı 9'dan elde ettiğim 18'in anlamı nedir? Bunların anlamı nedir? Hemen onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar 18 demek ben 126'yı, 216'yı, 270'i bölen en büyük tam sayı demek. Yani ben her bir çuvalı 18'er kilogram olarak ayarlama yapabilirim. Yani 18'er kilogram olarak ayarlamasını yapabilirim. Peki hocanız şunu da sorabilir. Bakın bana burada sorulan soru un en fazla kaç kilogram diyor, o 18 ama hocanız şunu soracaktır tahminimce. Bu unlar için gerekli olan işte torba sayısı, çuval sayısı nedir diyecektir. Dolayısıyla şöyle 126 kilogram olan şurası yulaftı. Yulaf unuydu. Atıyorum 216 olan siyezdi. 270 olan çavdardı. Demek ki sen 18'er kilogramlık bir ayarlama yapacaksan yulaf için 7 çuvala, siyez için 12 çuvala ve çavdar için 15 çuvala ihtiyacım var arkadaşlar. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Fakat bunu bu şekilde söyleyebilmek için sadece sayıları EBOB'larına bölmüş olmamız gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.